Emelce Lezzetli Anlar mutfağından herkese merhabalar. Bugün lezzetli kelimesine yakışır gerçekten enfes, yumuşacık bir pasta kek tarifiyle sizlerle birlikteyim. Malzeme listesini açıklama kısmına da yazdım. Fotoğrafını çekin, kaydedin ve mutlaka bu tarifi deneyin isterim. dört adet yumurta akı ve sarısını birbirinden ayırdım. Yumurta aklarını derin bir kabın içerisine aldım. Güzelce köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Ardından içerisine yavaş yavaş bir yemek kaşığı şeker ilave ettim ve çırpmaya devam ediyorum. Yaklaşık dört beş dakika çırpmamız yeterli. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Kapağını kapattım. Daha sonra kullanmak için buzdolabına kaldırıyorum. Yumurta sarılarını yine derin bir kabın içerisine alıyorum. iki su bardağı şeker ilavesiyle birlikte çırpıyorum. Ardından içerisine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, yine bir su bardağından bir parmak eksik çayın demi, sadece demli kısmını ilave ediyorum. Yarım su bardağından birazcık fazla da süt ilave ettim içerisine. Çırpma işlemini yaptıktan sonra ayrı bir kabın içerisine üç su bardağı un, dört yemek kaşığı kakao, bir buçuk paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bu karışımı sıvı harcımızın içerisine bakın eleyerek ilave edeceğim. Keklerinizin, pastalarınızın, pandispanyalarınızın puf puf olmasını istiyorsanız bu eleme aşaması gerçekten önemli. Mikserimle çırpmadan önce spatulam yardımıyla ya da bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce bir karıştıralım, etrafa sıçramasın. Ardından son çırpma işlemini gerçekleştirelim. Buzdolabında bekleyen yumurta aklarımız var. Bu akları sıvı harcımızın, kakaolu harcımızın içerisine ekleyelim. Söndürmeden alttan yukarı gördüğünüz gibi köpüğünü söndürmeden karıştırma işlemini gerçekleştirelim. Artık harcımız hazır. Dikdörtgen büyük boy bir kalıp kullanıyorum. İçerisine görüyorsunuz harcımızı ilave ediyorum ama tabanına gördüğünüz gibi bolca yağ ile yağladım. yüz seksen beş derecelik fırına götürüyorum ve yüz seksen beş derecede aktarmış olduğumu pişiriyorum. Bakın yumuşacık sünger gibi bir kekimiz oldu. Kekimiz soğurken biz sosumuzu hazırlayalım. iki su bardağı vişnenin içerisine bir tatlı kaşığı mısır nişastası ilave ettim ve kıvam alana kadar pişirdim. Kenarda soğumaya aldım. iki su bardağı sütün içerisine iki yemek kaşığı dolusu çikolatalı puding ya da çikolatalı sos da olur. Bunu güzelce soğuk sütle karıştıralım. Fırından çıkan ve soğumuş olan kekimizin üzerine gördüğünüz gibi delikler açıyorum. Ardından hazırlamış olduğum pudingli sütlü sosu üzerine döküyorum.
Kekimi ben buzdolabına kaldırdım. Vaktim var. Bu şekilde buzdolabında bir gece dinlendirdim. Ertesi gün dilimlere kestim. Görüyorsunuz. Artık süsleme aşamasına geçmek istiyorum. Gerçekten muazzam bir lezzet, sonuç bizi bekliyor. Krem şanti hazırladım. Süsleme aşaması tamamen size kalmış. Ben krem şanti üzerine dökmek istedim. Böyle süsleme yapmak istedim ve hazırlamış olduğum vişne sosunu her birinin üzerine şöyle birer tatlı kaşığı döküyorum. İsterseniz siz tamamen, e, vişne sosuyla da kaplayabilirsiniz. Çikolata parçacıkları ve son dokunuş toz Antep fıstığı serpiştireceğim üzerine. Yiyenlerden tam not alacak ekstra ekstra lezzetli bir pasta tarifiyle geldim bugün sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Ve alttaki paylaş butonunu kullanarak lütfen tariflerimi, sizlerle paylaşmış olduğum bu tarifleri sevdiklerinizle bol bol paylaşın isterim. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.